Yapsın, sonra olaya girelim.
MineFail'dan hepinize merhaba. Rust oyun ama Rust demişim oğlum. TheForest lan ne Rust'ı?
Salak işte oğlum.
Oğlum sen de Rust dedin.
Nasıl dedim?
He.
Öyle mi?
Rust yeni bölümünde merhaba dedin.
Özür dilerim. Ama abi Rust'a bağımlılık olmuş demek ki. Aa, evin üstüne çıkıyor.
Kanka taşlar al, etraftan taşlar al da şu taşlar koy ya.
Aynen oğlum ya. Ama taş ne işe yarıyor oğlum benim?
Dua muha yapıyor ya, bir şey bir işimize yarar ya, sen al yap. Hey Jonathan. Jonathan.
Yaratın burası yine güncellenmiş.
Bu hep güncelleniyor oğlum. Bu ne oğlum? Kanka bir dakika gel. Lan oğlum beni yan attı ya.
<laughs> Oğlum ben artık taş atmada usta oldum lan. Sağ taş ata ata var ya.
Benim videoları izle, tamam mı? Vallahi vurdum.
Ne lan? Neredesin?
<laughs> Adam koşarken vuruyorum abi, ustalık.
Kimi vurdun? Kimi lan?
Evet.
E niye hasar almadım ya oğlum?
Dinle. Belki hasar vermiyordu. O ne lan? Lan moruk Jonathan.
Moruk.
Zırh yapalım ya, gel
Kanki dal topla, dal topla da yanımıza dal bulunsun. Zırh yapmak için şunlardan şeylerden öldürmek lazım. Kemikten başka yapılmıyor mu kanki zırh? İlla kemik mi olacak?
hayvan derisi de oluyor lan. Şu kertenkele var ya, he kertenkele var ya, onlar yapılıyor.
Öyle mi? Aa örümcek lan.
He yeni mi görüyorum?
He? Öldüremiyoruz mu onu?
Yok. Baya büyük ama ya.
Öyle ilk defa gördüm örümceği. Şaşırdım ha.
Dolmuş envanter. Ne oluyor lan bir anda? FPS yerlerde neredesin oğlum sen?
Valla burada güvercin buldum, onu avladım. Sağa sola bakınıyorum işte.
Hey hey Fedora canın cehennemi.
Süsle.
Ben ağaç gel abi, gel bir ağaç yapalım ya. Ben o eve hiç güvenmiyorum ya.
Yapalım.
Bir de o ne lan, o ne?
Ay sıçtık sıçtık sıçtık.
Oğlum cicime gelmiş. Seni iblis, seni iblis, seni iblis, iblis. Arkandan geliyor, arkandan geliyor. Lan sen ne yapıyorsun oğlum?
Fark ettim.
Lan beni de yaktın.
Ha, ateş ve yapmadım ki.
Kim yaktı oğlum?
Ne bileyim.
Yani oğlum lan. Ne oluyor oğlum, niye FPS düşüyor ya?
FPS'teydi daha hani lag girdi bana.
Bir laf dedi, beni FPS düşüyor. Lan bu ne?
Hay ben beni öldürdüm, cesetini yüklenip gidiyorum.
Kan ben de yükledim. Yürü yürü yürü. Bir tane kadın var, ona dikkat et. Kaçıp duruyor, kadına dikkat et.
Kadınlar sıkıntılı baba. Bir çığlık attılar bir de adamı sıçırtıyorlar valla.
Vallahi moruk.
Ateşe harla. Oğlum bura balık dolmuş lan.
Bu ne abi? Bu nasıl bir duruştu?
Kertenkele falan iyice şey olmuş lan, ne olmuş böyle, çürümüş mü amına?
Yok lan kurumuş kurumuş. Ey oğlum oğlum.
Evet değil ya. Sen hadi şu şeyi yap.
Ne yapayım? Ha ağaç.
Onun zeminini koy.
Bir yanıma gel oğlum o zaman.
Oğlum nereye yapacaksın ama? Şuraya yap şuraya.
Ormana yapacağız. Bu da yapılmıyor oğlum.
Şuraya yapmayacağım.
Ormana yapıyor manyak.
Ağacın üstüne mi?
He.
Ha o zaman bekle, şunların kemiklerini alalım. Hatta 3 tane değil miydi oğlum bunlar? Nerede diğerleri? Alalım da gelelim de şey yapalım ya.
Ne ya?
Cesetler ya. İyi. Aa piştiler lan, gel. Birazını ben alıyorum, birazını sana bırakıyorum.
Tamam kanka şuraya koyuyordum ya dur. Şöyle tam şuraya koysak. Koydum kanka, koydum kanki.
Tamam kanki ben biraz aldım.
Ne gerekiyor?
Ne?
İp verdim ben buna. İp. Çubuk ipi verdim ben. O ne oğlum?
Hayır ben bir tane zırh yaptım.
Tamam kanka aferin. Ben de susuzlukla yemek var ya.
Neredesin oğlum sen? Ha, geliyorum peşinden.
Ben yukarıdayım ben.
Ne istiyor? El arabasını al. Aa burada bir tane şey var. Gel gel gel.
Ne var ne var?
Amına.
Ha bir saat o.
Amına.
Yani yanıktı zaten ya.
Çoluğunu.
Ben bir yemek yiyeyim ya.
Bunu da yakak ya, dur. Hop.
Şunu alalım hatta da. Ver abi şunu. Ver lan şunu.
Et, kemikleri aldın mı kemikleri?
Aa direkt yenilebiliyor lan buradakiler.
Aa iyi mi?
Suyu da açtım. Oo suyu da açtım. İyi. Kanka 29 tane odun istiyor. Kanki
Tamam ay, el arabasını götür git oraya.
şunları almayalım mı? Depodakileri de almayalım mı?
El arabasındakini götür de depodakine bakarız.
Hadi gel. Oğlum bu nasıl bir mekanik?
Bekle ya, biraz zırha abanayım diyorum ya.
Bende de azaldı.
Sıkıntı çıkıyor lan. Bunlar gitgide güçlenmeye başladılar orada.
Bana da yap lan.
Kendi zırhını yapalım, ben nasıl yapayım? Al. Ben sana al gel bak, burası kemik doldu gel.
O topla da bana verirsin ya. Evde git şeye koy.
Oğlum veremem veremem.
Kemikliğe koyuver oğlum.
Ha.
Adam vermemek için her şey yapıyor ya.
Ay, bir tane kemik var.
Kanka bitti. Odun bitti moruk.
Ne bitti?
Odun bitti.
Kaç tane eksik kaldı?
18 tane kaldı.
18 tane kaldı. O zaman el arabasını buraya al gel.
O depodakileri kullanmayalım ya.
O zaman yeni keselim. Geliyorum ben oraya.
Tamam şuraya gel, şuradan keselim.
Stick lazım mı? Stick de toplayayım mı?
Lazım 8 tane.
8 tane üstünde varmış zaten. Hemen eve koyayım ben onu.
Git ver oraya.
Öyle yapacağım. Bunu büyütebiliyor musun oğlum? Büyütebiliyor musun herhalde?
Büyütebiliyorum derken.
Ha, ipli yapıyor, ipsiz yapıyor. İpli olandan yaptım.
Yani. İp olandan mı yaptın nasıl oğlum?
Ya böyle iple çıkma vardı, bir de ipsiz çıkılma mı ne vardı herhalde, öyle bir şeydi.
Evet, ipli çıkma yaptım.
İp koydum. İpi koydum zaten.
Ben koydum o ipi seni niye kalktın?
Sen koyduysan ben bir de ben koydum o zaman ipimiz gitti demektir. Ne oldu lan? Sıçtım amına koyayım. Senden ne geldi o ses?
Aç.
Oğlum kanki sen odun topla da burada köpek gibi sidik dolu lan. Zor, bulunmaz zor oluyor ya. Ben eve bir stickler doldurdum. Böyle stick el arabası falan yok mu ya yanımıza alabileceğimiz bunun gibi. El arabasına stick doldurmuyor değil mi?
Yok.
Sadece odun mu doluyor el arabasına?
Vallahi görmedim, varsa bak bakayım.
Bir denesene bir.
Biz çalışalım.
Dene bakayım.
Biz çalışalım, adam orada gezelik yaptı ya.
Yok oğlum stick topluyorum lan. Ne gezineceğim? Stick her zaman lazımdır.
Yemin ediyorum var ya, adanın içine ettik lan.
Kanki baksana dur bakayım ben bakayım.
Etrafına dikkatle bak. Gelmesinler.
Yok koyulmuyor ya. O zaman şu B tuşuna basayım da böyle stick koymam için mesela el arabası hangi çıktı kanki?
Vallahi bilmiyorum kanka, ben de hani o profesyonel değilim yani onu.
Ha, lock sled diyor. Sled. O zaman stick koymam için ne var?
Alayım ya.
Large cabinet diyor. Arrow basket diyor. Bunları bilmiyorum zaten. Bu merdiven galiba. Aynen merdiven bu. Bu ne lan? Gazebo diyor. Ana. Şey var lan.
Ne var?
Şu parklarda olan şey neydi kanki?
Ne?
Hani parklarda bir şey oluyordu ya bu. Üzerine oturulan şey, unutmadın ya.
Kaçıncı sayfadasın bana söyle.
Ya boş ver senin kaç insan olduğunu. Hani parklarda oturulan bir şey vardı ya.
Bank. Ananı avradını geldi lan, geldi geldi.
Bak. Gelir gelir.
Oğlum. Seni iblis. İblis.
İblis, şeytan, pislik, şeytan, pislik, şeytan, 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 pislik, şeytan, pislik, şeytan, pislik, şeytan, pislik, şeytan, pislik, şeytan, pislik. Yükle yükle.
Aha aha aha, bir tane daha geldi, arkadan bir tane daha geldi. Bak bunda ateş var bak mesela. Lan. Öldü lan.
Lan bana bir şey oluyor.
Aa, kafan çok küçük küçük. Ne oldu lan sana?
Bir fiş gibi bir şey oldu, ben hareket edemedim. Böyle beni falan gitti. Felç oldu herhalde.
Gece gölgenin üstünden üstüne üstüne.
Üstünden ooo 10 dakikası 700 metre direkt bitti oğlum, bitti bitti video bitti. 2 GB 10 dakika ne oldu?
Valla ben gece gündüz yüklüyorum baba.
Ben LOL videosu yükledim değil mi? En son LOL videosu yükledim. Teemo. Wolf Teemo.
Urf mu var oyunda?
<clears throat> Nasıl? LoL'dan mı?
Urf mu var?
Yok la yok.
He.
Bayağı bir önceden yükledim, çektiydim de yeni yükledim ya.
He. Abi ben oyunu biraz kontrol etmeye peşindeyim ben şu anda.
Kanka şu el arabasını al gel şu ağacı bir tamamlayalım ya, başlasın şu işin şeyini.
Bunu nereye asacağız oğlum? Nasıl asacağız abi? Asma bir şey istiyorum. Oğlum tarla falan yapmak için böyle ekin makineleri falan var lan.
Ne makarnası oğlum, Farming Simulator mu bu?
Hala böyle asılmalı söndürmeli bir şeycikler var.
Onlar ne tuzak lan.
Uzak mı? Bilmiyorum valla.
<laughs> Aslında böyle bir şey var değil.
<laughs> Yok kanki ya. Craft olayı biraz kısıtlı. Zaten böyle taştan maçtan yapılan bir craft olayı yok değil mi? Fark ettin mi onu?
Şey var. Taş duvar yapılabiliyor.
Ya abi zaten olay aslında böyle hayatta kalma işi değil ya. Bitti mi lan?
Yok az kaldı, 4 tane kaldı. Oradaki ağaç kesme, oradakini kesme oğlum. Manyak, onlar bir git öt şuradan kes.
Niye? Hani beni korusana, zil çaldı hemen geliyor.
Allah belanı vermesin ya. İyi oldu ya, he? Ne diyorsunuz? Bence iyi ya, gayet iyi. Hani saldırı durumunda bunlar çıkarır, üstten oklar kafalarına kafalarına yağdırırız. 10 numara, yemin ediyorum 10 numara. Siz nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor? Kötü mü gidiyor?
Yenge!
He, bir şey değişiklik var mı sizce? Bizim hayatımız belli. Yani ya staja git, oradan gel, buraya git. Onu yap, bunu yap. Yani hayat geldi lan. Gidin lan buradan. Lan,
Oğlum hala 25'te duruyor lan bura. Ana oğlum adamlar gelmiş lan.
lan oğlum. Lan.
Senin avradını avradını avradını.
Ben şunu yüklerine gidiyorum.
Lan geri kalkılır mı? Terbiyesiz. Ne olursun çocuğu vurdu.
Oğlum lan ne biçim maçılık atıyor manyak.
Ah düşmüyor da lan.
Benim video ne oldu ya?
Karılar vallahi çok güçlü ha kanki.
Oo. Kemikleri de alayım şuradan. Al şu kemikleri.
Ama yerde stick. Oğlum el arabası ters dönmüş.
He şu elindeki çubuklara koy şu çubuk şeysine ya.
Öyle yapıyorum zaten oğlum, bekle. Buralar ben neredeyse ben doldurdum ben. Oğlum
Daha yeni ben fullledim lan bunu. O ya, terbiyesiz yalan var atma.
ateşi al lan terbiyesiz. Konuşma fazla.
Terbiyesizlikte yüzsüzlük.
Kemikleri sen topladın oğlum buradaki.
He.
Aç hayvan. Nereye koydun?
Nasıl nereye koydum? Zırh yaptım.
Benim sarı yarı da seninki.
Benimki de şimdi araya geldi. Ya şuradan alayım ya.
İyi, iyi şuradaki kemikleri ben alırım o zaman.
Lan bir şey oldu.
Ne oldu?
Odun alamıyordum. Buğa düştü.
Ay el arabası ters dönmüş ya, onu oradan kaldırdım.
Lan iki tane odun alamıyordum, kaldım. Buğa geçti. Ben el arabasını alıyorum hemen şuradan. Bundan sonra kalkacak. Müco geldiler, Müco geldiler.
Ay ses duydum geliyorum.
El arabası koşa koşa geliyor mu? Geldiler. Aha orada.
Yanlışlıkla da ocağı kırdım ya, haberin olsun.
Bana mı astık yapıyorsun? Lan! Git lan buradan.
Çık çık, ilk de ben vurayım.
Gel lan buraya gel. Hadi gidelim. Ya.
Seni aldım ben mi? Seni aldım.
Ben aldım, ben aldım. Oh. Abi at saat sürüyorsun ve ateş. Ateşini yapmadın oğlum.
Kırıldı yanlışlıkla.
Cesetleri ne yaptın?
Cesetler bitti oğlum.
Şunun kafasını kopartalım bari.
Oo, kanki ben şimdi zırh giydikçe değişiklik oluyor mu üzerinde? Baksana bir.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Geliyorum ateşin oraya gelsin. Nasıl görünüyor?
Maske var. Kuru kafa maskesi var.
Başka?
Bak kemikten zırhlar var işte oğlum. Sen bende görüyor olman lazım.
Evet seni de görüyorum ben.
Ya.
Kasket var, şey var. Çünkü benimki şu anda full.
Aynen.
Değil de bir tane eksik kaldı.
Hadi aça bak, bana aç diyen insana bak.
Oğlum elimde bir şeyler var lan, bu ne böyle? Hani çubuklar getirsene bir. Ateşi bir yapalım. Ya da ben alırım tamam.
Oğlum bu baga düşmüş. Bundan alamıyoruz. Baga düşmüş. Bir tane alamıyorum bundan.
Neden lan, çubuktan mı?
Yok şeyden odundan. Odun alsana bir git.
Geliyor.
İki tane odun al gel.
Hani nerede? Alabiliyor muyum? Alıyorum herhalde. Dur bakayım.
Allah Allah.
Yürüdük ya, yürü. Bağa düşmüş abi. <laughs> Oyun bağa düşüyor ya.
Lan oyun baka düşmedi, takılmış herhalde oraya.
İnanılmaz ya.
Niye tek tek alıyor ki?
Ne gel hadi gel. Oğlum adamlar yaptık abi, yaptık ya. Şöyle güzelliğe bak abi. O abi 10 numara, yemin ediyorum 10 numara.
Çık la biz.
Saldırdıklarında da buradan savunacağız. Abi bir de buraya şey yaptık mıydı Müco? Gel kaydedelim hemen.
Oo. Annen kaydetme nerede?
Benim olduğum yer.
Aa, araya sıkıştım. Çıktım.
Bir de buraya ateş yaptık mıydı? Moruk tamamdır ya, yalan değil mi?
Şu öne yap, tam şu öne yap. Ya da şu köşeye, şu köşeye. Şu köşeye bir tane hemen yapıversen.
Tamam, en güçlüsünden yapıyorum ya.
Yap en güçlüsü.
Yaptım kanka.
Ben hop.
Lan şu taş koy şuraya gel. Taş da odun koy şuraya.
Odun mu şimdi çubuk mu?
Taş.
Taş mı?
Aynen iki tane taş, dört tane çubuk.
Taşlar içeride, ben çubuk getireyim.
Ya yerden taş ver.
Sen yerde çubuk dolu da taş dolu ya. Biraz mağara olayına girsek mi gidiyorum ya? Zırh da var ya nasıl olsa. Bak ne yapalım biliyor musun kanki?
Gidelim. Hı.
Dinliyor musun? Şu baltayı geliştirmenin yolunu bulalım, tamam mı?
Yok. Hı hı. O geliştirme yolu yok oğlum. Mağaralardan topluyoruz. Mağaralarda yeni baltalar var.
Hayır oğlum, sen baltaya craft yapılıyor demiştin ya.
Bu ne lan? Aa. Yapma sakın.
Ya sen baltaya craft yapılıyor demiştin ya oğlum. Mesela hani ben buraya koyduğumda kombine yaptığımda Burning Planı X, Orange Planı X, Blue Planı X falan diyor. Bunlar nasıl yapacağım?
Ne bileyim valla. Bayağı yapıyoruz ya, emin değilim.
Boya nasıl yapacağız?
Onu ben de bilmiyorum. Ne yapıyormuş? Medik yapıyormuş. Enerji yapıyormuş. Nasıl yapıyoruz? Bunu mu koyuyoruz? Yok. Bunu mu? Yok. Yok. Nasıl yapıyoruz? Ne koyuyoruz yapıyoruz lan bunu. Başka bir şey mi koyuyoruz? Ha. Ha, tüm bitkilerden farklı farklı şeyler yapılıyor. İyi iyi. Bitki toplamamız gerekiyor yani. Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şeylere bakalım ya. Bir saniye. Slate Armor diyor. Başka bir zırh şekli buldum ama şey istiyor. Bir item istiyor mesela ama ne istiyor onu bulamadım. Bu değil. Bunlar değil. Abi bu craft olayını güzel yapamamışlar ya. Değil mi?
Ya o öyle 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 farklı farklı ya.
Abi mesela şimdi ben ne kullanarak yapacağım buna?
Hep gerçekte böyle bir evim olsun istedim lan ağaç evi.
Ve oldu mu?
Oldu geldi.
Kalk.
<laughs>
Kalk gidelim kalk.
Ay, bir yemek yiyelim ya, açım ben.
Yemekler aşağıda. Biz burada pek durmaz hangi bence. Çünkü bütün her şeyimiz burada yani.
Saldırı oldu muydu buraya çıktı lan, anladım.
Hani büyük bir olay olursa.
Aynen ev patlamasın diye oraya çıkarız, aşağıdan bu adam vurdu.
Kanki bak taştan orayı doldur bak, ben bayağı bir doldurdum. Kanki görevleri sen görevimiz var diyorum ya, nereden görüyorsun?
Ne olmuş lan? Kitapta.
<clears throat> Kitap hangi sayfa?
İyi oldu lan, gidiyormuş oğlum bu.
Hangi sayfa, hangi sayfa?
Bir bakayım şu eve bir gideyim de yaratma artık benim için. <clears throat> Kanka şeyde bak B'ye bastın mı?
B'ye bastım evet.
Sağ tarafta hani 1 2 var ya, gemi var ya.
Gemi mi?
En üstte hani küçük küçük resimler var ya.
He gördüm gördüm gördüm, gemiyi gördüm.
Geminin yanında bayrak var, bayrağın yanındaki tık işareti var ya, hani evet işareti olur ya.
Geminin yanında bayrak var. Evet, tik işaretini mi diyor?
He.
Ha Fin timi diyor.
Ha işte.
Arkadaşım timi mi?
Ya bak Timmy'yi bul diyor. Çocuğumuzu bul diyor, anladın mı?
Ha, ana göre bu işte.
He bak ondan sonra uçağın kayıp elemanlarını bul diyor. Mağarayı patlat diyor. Başka bir mağarayı patlat diyor. Bir de mağaralar çeşitleri varmış. Şu mağaraları patlat diyor.
He?
3 tane mağara çeşitleri var. Mesela birisi ölü mağarayı patlat. Hanging mağarayı patlat. Deniz kıyısındaki mağarayı patlat diye görevler var.
İyiymiş.
Evet.
Ve biz daha hiçbirini bile yapamadık. He?
Aynen 20 dakika olmuş video, bu da sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu bölüm
Görüşmek üzere. Hepinizi çok sevdiğimizi biliyorsunuz. Sizi o kadar çok seviyoruz ki sizin için bu saatlerde video çekiyoruz. Görüşmek üzere.
bay bay.